Show the day of the release.
I chase bad bitches, accolades, got Wilson, no castaway. I'm twice as good, get half the praise. Throw a sniper up and I blast away.
Merhaba arkadaşlar, oyun alemine hepiniz hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle beraber Euro Truck Simulator çekilişimizin sonucunu açıklayacağız. Yanımda Ahmet ve İrem var. Hoş geldiniz. Troll bir şeyle başlayayım dedim. Arkadaşlar 20 kişiden fazla istek var ama ben onları halen daha göremedim. Birkaç kişi yalan söylüyor olabilir mi acaba? Bu arada 20 kişi olması lazım. Ben saydım, hesapladım. Ama 19 kişi oluyor. Tekrardan hani burada kontrol ettim hepsini. Çok ilginç bir şey. Ben de şaşırdım. Şimdicik ne yapacağız arkadaşlar? Çekilişimizi bir güzel yapacağız. Ben şurayı açayım. Şimdiden kazanacak arkadaşa tebrik ediyorum. Ya diyecek bir şey yok. Yazdım buraya hepsini arkadaşlar. Hazır mısınız? 5 4 ne Bismillahirrahmanirrahim. 3 2 1. Yakıp Olef Mişir kazandı arkadaşlar. Bu arkadaşımızı kesinlikle tebrik ediyorum. Çok iyiydin. Eğer Yakup Olef Mişir kardeşim sana ulaşamazsam ya da ne? <laughs> Dur yani kazandı anlamında. Sana çıktı kardeşim. One Shot How Money de ikinci sırada. Eğer ona da ulaşamazsam arkadaşlar ve o da onunla da bir alamazsa yani Eray Özvatan ETS 2 hayranı diye ilerleyecek böyle. Bu kadar da arkadaşlar, geçmiş olsun artık. Bir sonraki çekilişimiz ise CSGO silah envanterimi hepsini vereceğim arkadaşlar. Fark etmeyecek. Bayağı bir silah var. Bunlar 10 küsür, hani 10 liraya geçer diye umuyorum. Ama 10 liraya belki geçer ya da geçmez. Onu da artık 110 olduğumuz zaman olacak onun şeyi. Şimdi hemen söyleyeyim. Onun için ayrı bir video de çekeceğim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.